Selamlar, hoş geldiniz dostlar. Farm Simulator'da güncelleme geliyor. Sonunda beklediğimiz haber geldi. Tahmini yirmi beşinde geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Güncelleme iki şekilde gelecek. Yani bu güncellemede beklediğimiz traktör yok. Ee, traktör Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'da geliyor. Aralık değil değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Kasım olması lazım. Okuyacağız şimdi. Neler geliyor bakalım. Oyun nereye gidiyor? Onunla biraz konuşmuş olacağız. Oyun bir nevi şu an dönüşümü e, çiftçilik yani farm simulator, inşaat karıştırınca gerçek hayata dönecek bence. Şahsi düşüncem. Evet, böyle bir görüntümüz var. Görüntüyü büyütelim. Büyütmüyor. Geç. Böyle bir görüntü var. Görüntünün amacını söyleyeyim size ben. Şu sera. Yani bundan sonra serada ürünleri yetiştirebileceğiz. Nedir örneğin? Karpuz, kavun, çilek. Geç yazıyor altta da. Bahçıvanlık, sera. Bu arada bahçıvanlık geliyormuş. Bahçıvan nasıl olur lan? Seracık tamam da. Neyse. Buğday ürün üretimi ve traktör üzerinde çalışırken güncelleme ikiye ayırmanın daha adil olacağını fark ettik. Bu yaklaşım her özelliğin gelişimine hak ettiği zamanı vermemizi ve bu çok istenen özelliği hazır olmadan önce çıkarmaktansa doğru bir şekilde çıkarmak için zaman harcıyoruz diyor. Geçelim. Bahçıvanlık ve sera. yirmi dokuz Eylül'de, yani toplamda on beş gün sonra. Video yayınladığım günden kaç gün sonra bilmiyorum. Bu videoyu on dördünde çekiyorum. Eylül'de buğday ürün ve buğday üretimi hasadın ve hasadın traktörlerle Kasım ayında çıkacağını duyurmaktan heyecan duyarız diyor. İnşallah Kasım'daymış. Bu arada Aralık değilmiş. Yani iki ay var. Artı onun da buradan var, iki buçuk ay var. Eylül bahçıvanlık ve sera. Bahçıvanlık nasıl bir şekilde bilmiyorum. Bunu söyleyebilirim ama bahçıvanlık, sera tamam, hani ürün ekeriz de bahçıvanlığı hala anlamış değilim. Kasım'da tahıl, buğday üretimi ve hasadı. Yani şöyle bir şey var. Buğday üretimi diyorsa traktör işin içine giriyor. Hasat diyorsa biçer döver işin içine giriyor. Tahıl ve buğday üretimi. Tahıl ve buğday dediği için de e, arpa vesaire farklı ürünlere de girebilir işin içine. Temel oyun dinamiklerini daha da iyileştiren daha büyük boyutlu güncellemelerin ardından kayıtlı oyunların silme ihtimali mevcut. Güncellemeler genellikle belirtilen ayın sonunda yayınlanır. Evet.
Bahçıvanlık ve seralık. Yani bu güncellemede gelecek olan özellikler ayın yirmi dokuzunda. Belki erken de çıkabilir. Çıktığı zaman ben sizden paylaşırım. Haberdar olmak için tabi yapmanız gereken abone olup video like atın. Bu çan var, bildirim, onu da açın abi. Eylül güncellemesinde oyunun kümesler ve binalar için kullanıldığını her yerde inşaat sistemini kullanarak kendi seranı inşa edebilirsin. Yani oyunda inşaat yaptığın her yerde sera yapabiliyorsun. Bu anlama geliyor bu. Seradan tohum alıp ekerek, anlamadım, seradan tohum alıp ekerek derken tohum alıp seraya ekerek olması gerekiyor. Büyük ihtimal bu çeviride otomatik çeviri yanlış yapabiliyor. Üzüm, pancar, çilek. Oğlum pancarla seranın ne işi var diyeceğim. Pancar burada anasını satayım. Çilek. Ee, üzüm de burada. Karpuz burada. Bal. Kabağı, bal kabağı. Ben de balın alakasıyım. Ve daha çok fazlasını yetiştirebileceğin çiftlikte yerleş, genişlet, ne? Yetiştirerek çiftliğini geliştirebilirsin diyor. Bakalım. Bunlar bu arada bu ekipmanlarla yapıyoruz abi. Hani size şey vermiyor. Kardeşim al sana sera, tık koy bitti yok. Parça ekipmanlar alıp kendin büyüklüğünü ayarlayabiliyormuşsun. Bahçıvanlık ve seraların keyfini çıkarma için sabırsızlanıyoruz. yirmi dokuz Ekim'de görüşürüz, Eylül'de görüşürüz diyor. Ne diyelim? Görüşürüz diyelim. Oy verelim. Tartışmada ne yazmışlar? Merak ettim burayı. Looks great. Evet, hepsi gavur. Şimdi benim hoşuma giden şu. Üzüm var, tamam. Şu ne acaba? Bu çilek diyeceğim ama saçmalama diyeceksiniz. Bu arada çilek mi olur? Olmaz. Balkabağı, lahana var. Lahana var mıydı? Bak mesela lahana yazmamışlar. Lahana var. Ee, pancar bu. Büyük köklü bir ağaç var. Bu genelde ananas ya da muzdur. Ananas, ananas ne? Ananas ya da muzdur. Kedi ağzıma bakma öyle. Ee, üzüm, pancar, çilek. Pancar var, çileği bulamadım. Yani çoğu ürün var mantıken. İnşallah güzel yerlere gidiyoruz. Güncelleme geldiğinde anında videodayız. Video inşallah o gün paylaşmayı düşünüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki Ranch Simulator videosunda ne diyeceğimi unuttum. Görüşürüz.